Bir gün Pembe Panter duş almaya hazırlanır. Ancak sadece birkaç dakika sonra sıcak su biter. Hemen sıcak musluğu sonuna kadar açar. Duvarın öte tarafında yaşayan komşusu Şakir ise bir anda tüm sıcak suyunu kaybeder. Sinirlenen Şakir kendi musluğunu çaresizce çevirmeye başlar. İşte o anda Pembe Panter garip bir şey fark eder. Dolabı karıştırır. İçinden devasa fil şeklinde bir saç kurutma makinesi de dahil olmak üzere rastgele eşyalar çıkarır. Sonunda aradığını bulur. Bir sonraki anda hala musluğunu çeviren Şakir bir tirbuşon gibi dönmeye başlar ve ardından doğruca pencereden dışarı fırlar. Aşağıda yukarı baktığında Pembe Panter'in köpük dolu küvette keyifle dinlendiğini görür. Bu sırada kendi evi tam anlamıyla harabeye dönmüştür. Öfkeden deliye dönen Şakir bir daha asla banyo yapmamaya yemin eder. Bunun yerine evindeki tüm muslukları açar. Amacı Pembe Panter'in suyunu tamamen bitirmektir. Kısa süre sonra Panter duş başlığından tek bir damla bile akmadığını fark eder. Bunun üzerine bir elektrik süpürgesi kapar ve duş başlığından olabildiğince güçlü şekilde emmeye başlar. İnanılmaz bir şekilde Şakir'in kendisi boruların içinden çekilip gelir. Pembe Panter onun burnunu bir tüyle gıdıklar. Öfkesinden deliren Şakir dev bir su hortumunu Panter'in hattından alıp dışarıdaki bir yangın musluğuna bağlar. Sırıtarak Pembe Panter'in tavandan fırlatılacağını hayal eder. Vanayı sonuna kadar açar. Ama Pembe Panter sakin bir şekilde sızıntıyı tahta bir levhayla kapatır. Oluşan tüm basınç suyu geri teper ve doğrudan Şakir'in evine doldurur. Bir sonraki saniye Şakir suyla birlikte dışarı savrulur ve çatısı tamamen uçar.